Balım benim balım.
Yoğun kar yağışıyla hayırlı sabahlar dilerim. Tabii sabah. Biz bayağı sabaha geçtik.
Selamun aleyküm. Nasılsınız canlar? İstanbul'da olanlar mutlu. Ankara'da olanlar mutlu. Ankara'da da kar var.
Evet.
İstanbul'da var. Her yerde var hemen hemen. İzmir hariç.
Şu anda oradaki dalgalanmayı görüyor musunuz? Arkada bir beyazlık var ama böyle akıyor.
Meleğim gel buraya, karı burada seyret.
Melek teyze şu anda öyle bir başladı ki.
Ee, buraya da diyor gelse diyor Melek de. Canım benim gel gel. Vallahi birlikte yatarız. Kocaman yatağımız var, yerimiz var. <clears throat>
Dünkünden daha fena başladı ha.
Çok güzel ya, yağması iyi. Üzülmüyoruz. Çünkü bekliyorduk kaç senedir. Yağsın, mikroplar kırılsın, hastalık gitsin.
Evet. Pazar gününe kadar yağacak.
Sare de bugün evde, okul tatil.
Mecburen.
Sare ile aşağıya ineceğiz, söz verdik. Ee, kar oynayacağız bugün.
Hmm.
Yusuf'u da çıkaracağız.
Yusuf'u da çıkaracağız.
Ama o yeni iyileşmedi kardeşim.
Değil mi?
Yok ya, hasta olmaz ki karda.
Olmaz değil mi?
Olur.
Yok, bir şey olmaz.
Bilmiyorum ki. Annem diyor onu da çıkaralım diyor.
on dakika. on dakikalık bir şey, bir şey olmaz. Her yerini sararız.
Ama kar soğuk değil mi?
Soğuk kar ama e, şey mikrobu kırıyor ya, iyidir karda oynamak, hasta yapmaz.
Hı?
Kara çocukları atarlar hep. Yatırırlar böyle karda. Vücut canlansın. Ben de bayat ekmekten yaptım tostumu. Şöyle. Onu işte ufak ufak bölmem lazım ki yiyeyim. Dişim acıyor çünkü. Alt dişlerim.
Anne.
Koparamıyorum.
Baksana nasıl başladı.
Bir dişçiye girersen bir ayda çıkamam ben.
Babaanne.
Ağzımda maske.
Babaanne.
Evet başladı şu aldı yine atmaya.
Az önce güneş açtı ya.
Topluyor. Güneş açtı mı derler.
Evet.
E, kar topluyor. Samsun'da öyle dedim de bana güldüler. Kar toplamadı çünkü orada. Dün kargomuz gelecekti. Maalesef iptal oldu.
Neden?
Kardan dolayı.
Bundan sonra mı?
Biz de başka bir gün söyleriz.
Biz söylemedik zaten, hediye geliyor.
O pazartesi gelir.
Pazartesi anca gelir.
Kime?
Annenle bana.
Neden?
Al Yusuf.
Sana gelecek zaten, sen hiç üzülme.
Bana ama kuromili gelecek.
Erkuromi halan gönderecek onu sana.
Halı. Şey.
Halı.
Paspas.
Paspas.
Hayır anne halı.
Halıymış.
Hı hı, küçük böyle.
Ben bez getireyim.
Halı.
Ben peçete getirmemiş.
Getirdin mi?
Dur getireyim.
Unuttum, oturdum.
Yusuf sen ne yapıyorsun?
Oh, Yusuf da çok güzel yiyor.
Ama ketçaplı yiyor.
He, hoşuna gidiyor onun. Çatala da batırmış ponçiğini.
Yesin de.
Ketçaba da batırmış, hoşuna gidiyor. Çocuklar değişik şeyler seviyor.
Patatesi şekil yapmışsın Esra.
Sare Hanım bir oradan bir buradan.
Olsun. Sonra yer. Şimdi peynirli tost yiyor Sare ya.
Ay.
Artık bizimle yemek yiyor.
Hem de ne peyniri?
O seviyor çünkü.
Ama okula gitti mi erken yiyor.
Ama ne peyniri?
Kar yağıyor Yusuf Eren, gördün mü?
Şey, süzme peynir mi?
Evet.
Nasıl kar yağıyor?
Çok güzel yağıyor.
Ne?
Vallahi bugün de aşağı inmem lazım.
Ama kime?
He?
Yok, Paşabahçe'ye sen inemezsin annem.
Kar oynamaya ineceğiz seninle.
Kar oynamayınca Paşabahçe'de babaannenin işi var. Bu havada Paşabahçe nefesim çünkü taksiyle çıkıp gelemiyor.
Nefesin tıkanır. Geri dönüşü var çünkü. Gidiş bir şey değil. Taksi bitti. Ne? Tamam, sustum.
Babaanne gidip gelecek. Gidebilirse.
<laughs> Gidebilirsem.
<laughs>
<laughs>
Ama gidemezsen?
Bakacağız. Taksitim var da gününü geçiririm diye korkuyorum. Dün param yoktu. Aşağıdaydım ama.
Ben onun bir yöntemini buldum.
Ha.
Bulacağım şimdi.
Ha.
Nasıl geleceğim?
Neyin yöntemini?
Taksicinin. Taksicinin yöntemi.
Taksici yöntemi. Nasıl oluyor?
Asya'nın şeyi değil mi?
Öbürü de var. Mehmet de var.
Ha, ona mecbur ineceğim. Diğerini İBAN'la yol artık da.
Hmm.
Onun mecbur inecek.
Mecbur ineceğim.
Onun İBAN'ı yok canım. <laughs>
<laughs> Yufka alamadım mesela dün.
Yani yufka alacaksın.
Dün yufka alayım diyorum alabilirsem. Orada yokuştu ama.
Yo, oradan almazsın. Buraya gelirsin. Buradan alırsın. Niye oradan oraya taşıyacağım bir daha?
Doğru ya, burada aşağıda düz ayakta var.
Ay market de var orada. Şükür Allah zerine etmiyor. Hiç Paşabahçe'den bir şey taşıma. Orada Hakma var, A yüz bir var.
Evet.
Şok var, BİM var.
O zaman eczaneye duracağım, borcum var.
Ay tamam. Mesela <coughs> canı bir şey çekiyorsa oradan sebzesi var.
<coughs> Doğru doğru. Doğru. Buranın yufkası da güzel.
Meyvesi var.
Doğru.
Oradan mesela markete uğrarsın, yufkacıyı alırsın, bu merdivenden çıkarsın yavaş yavaş.
Ha.
Ama şu anda aşırı başladı, bilmiyorum.
Evet, açılış başladı.
Bir de kocaman kocaman.
Ay bugün İstanbul Adliyesi'ne gitti Fatoş. on birde randevusu vardı.
Hmm.
Mahkemeye çıkacak.
Zor. Nasıl gitti?
Gitmiştir o, çıkmıştır sana. Ana yollar orada bir şey yokmuş.
Hmm.
Bizim burada bir şey yok dedi.
Ben birazdan atayım bu karı ona.
Avrupa yakasına geçince görecek.
Avrupa yakasında çok var. Avrupa yakasından buraya geldi zaten.
Anne bir tane daha istiyorum.
Hmm.
Toz. Tamam.
Ay maşallah. Patates verelim mi biraz?
Bir tane daha.
Aferin benim kızıma.
Tamam, hemen atıyorum.
Ne yapalım? Kara oynamaya inince devam ederiz. Şimdi kapatalım.
Evet.
Zaten biz inene kadar bayağı dolar.
Görüşürüz.
Ee, dolar dolar.
Hatta doldu şu anda, dur.
Heh. Aferin kızıma, teşekkür ederim.
Evet, şu anda göründüğü üzere.
Büyük büyük yağıyor.
Evet. Görüşürüz.
Al.
Kar küreme aracı geçmiş.
Al.
Yusuf yere yattı zaten.
Ya.
Sen de gitsen de oyna.
<laughs> Bak bu kızları atabilirsin mesela. Bu kızları atabilirsin mesela. Mesela buna da at. <laughs> At at sen de oyna. Al. Oy, atın birbirinize. Oynayın tadını çıkarın.
Yusuf ne yapıyorsun? Anne gidiyor ya. Ne yapıyorsun kız, kendini mi yıkıyor?
İyidir kar.
<laughs> Yusuf.
İyidir karlı surat yıkamak biliyorsun.
Ne yapıyorsun Yusuf Erel?
Dur şuradan biraz daha al.
Anne burasıyla aşağısının farkı yokmuş ki.
Aynıymış. Baksana yan kar topluyorlar.
Hmm. Yusuf ilk defa.
Elle elle elle. Bak kara elle.
Araba geliyor. Dikkat edin.
En güzel kardan adamı yapacağım. Kocaman. Ben hatta ablamı çağırayım mı? Yok, istersen çağır.
Biz şu an kardan adam yapıyoruz.
Tut şunu.
Karları yok etmişler. Yo, biz getirdik.
Az önceki gibi yağsa demek ki kar küreme aracı geçti.
Siz kar savaş oynamak mı için geldiniz?
Yo.
Ne için?
Yusuf'u çıkartalım. İlk defa kar görüyor ya.
Dün görmüştü.
Dışarı çıkmadı ki.
Dün çıktı.
Yok, Sare çıktı.
Hayır, dün ben okuldan gelirken.
Yo, Yusuf dışarı çıkmadı ki dün.
Anne! Anne!
Sare.
Ne oldu?
Kapı açılmıyor.
Biraz sert çevir.
Gel buraya Sare.
Yok
Gel.
Kapı dondu.
Anne!
Arkadan yükleneceksin. Kadınlar sıkı satmalı.
Al yumuşak atıyorum sana üstüne.
Anne şuna Kaan'a kapıyı açsana.
Olmadı. Abi yok ki. Abi ki.
O taş. Onu atmayacaksın işte. O sertleşmiş. Böyle üstten alacağım. Böyle. Yavaş edeceğim.
Biz yürüyoruz. Hadi gelin yürüyelim.
Videoyu ne yaptın?
Orada duruyor. Açık.
Nasıl yürüyeceğiz?
Küçülteceksin. Yürüyeceğiz.
<laughs> Dur o zaman yürürken sizi çekeyim bari.
Rüzgarda kapanıyor.
Ne oluyor?
Kapı rüzgar.
Ha, kapıyı biz açık bıraktık ama dediği gibi rüzgarda kapanıyor Kaan. Giriyor musunuz? At at at.
Iskaladı.
Kaan at at.
At tane.
At Sare, sen de Kaan'a at. At kızım at at, hiç çekinme. <laughs> Oo yavrum benim. At bana at, annene at. At yavrum, çekinme. Kar bu yani sonuçta atılması için.
Anne nasıl ineceğim?
Ver elini. Düşe düşe in, bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Annem düşeceksin arada bir. İyi gelir. İyi gelir. Bizim buralardan araba geçmiş, şey dökmüşler herhalde.
Anne kapı.
Karı toplamışlar.
Bir daha başlıyor.
Evet, toplamışlar karı. İleride temiz kar bakmaya gidiyoruz. <clears throat> Arabaların üstündeki çocuk, karı bile çocuklar topladı torbaya. Kardan adam yapacaklar.
Buradakileri toplasınlar. Baksana araba.
Onlar arabaların üstünden topladılar bak.
Bunlar mesela tertemiz.
Ay, yerler her yer kar. Kar.
Şuradan sarılacağım.
He?
Sarılacağım.
At. At annem. At. At. <laughs> Bak. Anneni atayım. Anam anam da hiç atayım matayım demiyor vallahi.
Bu arabanın üstünde daha çok kar var.
He?
Şuradaki arabanın üstünde daha çok kar var.
<laughs> Merdivenler nasıl Esra?
Çok kötü.
Kapalı.
He?
Burada var.
Tamam işte oynayın orada.
Aa!
Yusuf Karabas.
Bassın bassın. Aslında ayağını bastırmak lazım.
Ay,
Bir şey olmaz.
Olsun o kadar.
Bir şey olmaz. Kara bastır çocuğu.
Sen yüzünü tak, eve gidince yıkarız onu.
He, bir şey olmaz. İyidir.
Araba var ama herhalde buraya gel.
Yok ileriye gitmeyin fazla. Bence. Bassın bassın, eline de alsın. Sen al. O da mutlu olsun.
Almıyor ki.
Ellesin yani, karın cinsini bilsin. Kızım. Ver eline yüzüne.
Kafasına koyma.
Ver.
Babaanne at.
Attım.
Anne, şapkasından kar yağdırıyorum.
Dur suratına atayım yumuşak tarafını. Attım. Attım. Bak suratına atayım aslında. Yumuşak tarafı bak. Ay.
Bak babaanne yazmış Yusuf.
Anne bak ne yapıyorum kardeşim.
Ay
Aa.
Ne yapıyorum? Kar yağdırıyorum.
Hadi sen de at. Sen de at.
sen de at. Al. Al.
At.
At. At.
Ay. Ay. Ay.
Ay.
Ay. Bunu kar attı.
Aferin.
Oh. Al at. Anneye at. Anneye at. Anneye at. Bunu anneye at. <laughs> Anneye at.
Araba geliyor ha. Helikopter nerede kız?
Herhalde. Bu tarafa gelmeyebilir.
Belki buraya geliyor anne. Kargo da olmasın sonra.
Değil mi? Kargo da olabilir. Bakarız. Yolları açmışlar. Merdivenler işte sorun. Oh. Ne?
Yusuf orada durursa kargo.
Kargodur. Alırım. Değil ama bu her gün geçiyor bu saatte.
At hadi. Aferin. Ay Yusuf. Oraya mı gidelim gel.
Anne.
Üşüsün biraz.
Çok soğuk yok ya şu anda.
Babaanne. Babaanne. En uzağa paratan kazanır.
Ne atar?
En uzağa paratan kazanır.
Gördün mü? Ay ben de diyorum şapkayı.
Ananı atmak lazım. He.
Babaanne en uzağa paratan kazanır.
Al, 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 al.
Yüzüme atmayın, hiç hoşlanmıyorum.
Ya kimse hoşlanmaz yüzüne kar yemekten. Kim hoşlanır?
Anne dipler, diplerden saçı alma.
Oynayın. Oynayın. Yok dipten almıyorum, üstten alıyorum abi işte. Oynayın işte. He, tadını çıkarın karın değil mi?
Dur Yusuf oraya bakayım ne yapacak. Yusuf.
Madem kar yağdı.
Yusuf ama çok sıkı biliyor musun?
Yok ben yumuşak alıyorum.
Yok onu demiyorum. Şey tutunca yani şey oluyor, güzel oluyor.
He.
Yusuf bir, iki.
İyidir, iyidir. İyidir.
Anne ben sana atacağım.
Şöyle üstünden yumuşak tarafında şöyle sürmek lazım, kana hareketlensin.
Değil mi? Attın mı Yusuf Arar?
Oh. Acık üşüyüm.
Fotoğraf da çekiyoruz.
Babaanne kardanı tam yapalım mı?
Burada kardan adamlık yapacak kar yok anne şu anda.
Hayır.
Ama akşam da geçti biliyor musun?
He?
Kar küreme araçları. Bayağı bir ses vardı.
Ha, bitirmişler karımızı ya.
Ama gene yağ ya bu bugün cuma, cumartesi, pazar yoğun kar yağışı bekleniyor.
Olsun, işe gidenler var.
Günden daha fazla.
Evet. Vallahi suratım biliyor musunuz rahatladı.
Babaanne.
O serttir o. Onu annene atma. Kardan adam mı yapacağım?
Hı hı.
Dur burada yapalım hadi.
Anne Yusuf bozamıyor, korkuyor.
<laughs> Bak böyle.
<laughs> Otur Yusuf Arar, otur.
Ama yuvarlamamız lazım karları.
Otur aşkım. Otur.
Böyle. Bir yerden böyle başlayacağız.
Oturacak mı?
Üstüne
Yusuf'un
Böyle mi?
tamamlayacağız işte.
Yusuf'un Sare'den karbotu vardı.
Çok büyük yapmamız lazım değil.
Yok. Ama başı büyük.
Küçük. Bak.
Nereye?
Tamam yap.
Sare'den eldiven var. Yusuf'un. Evet. Vereyim mi aşkım sana? Babaanne yap, tamam mı?
Babaanne taş daha bulur musun?
Ya sen oraya devam et. Sen kendin üret.
Az bir şu Yusuf'un şeye bakayım bakayım kaç dakika olmuş.
La la la. La la la. Bak bak bak. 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 Azıcık üşüyelim, ellerimiz, suratımız üşüsün. Temiz hava alsın. Karla yüzümüzü ovalım.
Bak gelmeye çalışıyor. Nereye? Sert sert de düşmez.
Karda yürüsün.
Geliyor musun yanıma?
Kaymasın. He.
Baba, ablanın yanına gidelim hadi gel.
Gel. Sen seninle gelecek. Gidiyorum zaten.
Hadi gel. Ablanın yanına gidelim.
Babaanne bana birazcık kar ver.
Al, al yap bakalım.
Araba ne olmuş? Araba kar olmuş.
Ben sana kar toplayayım. Ah.
En yumuşak karlardan ver, sertlerden değil.
Tamam al. Oraya kardan adama yap.
Arabanın, arabanın üstünden toplayabilirsin sen.
He.
Bir şey olmaz.
Babaanne arabanın üstüne gidelim mi?
İyi de sen attın, ne yapacaksın o karı?
Hoppa.
Buradan alacağım.
Veririm ben sana da ne yapacaksın?
Kardan adam dedim ya.
E, tamam yapma. Elindekini niye değerlendirmedin? Buradakiler donmuş.
Bir şey olmaz.
Al. Götür, götür. Alttakiler donmuş. Üsttekileri alalım. Al.
Yunus sabah giderken diyordu yerler don diyordu.
Hmm, onu tam ki altıda gittiği saat don olur tabii.
Yok o bir saat sonra çıktı. yedide çıktı.
He, yollar temizlenince çıktı o zaman.
Ellerim üşüsün ki kan dolaşımı hızlansın.
Ellerim üşümedi biliyor musun?
Ben bile bile elliyorum üşüsün diye. Suratıma da bile bile sürüyorum. Hareketlensin kan dedim. Sen de sürebilirsin.
Ben sürdüm hep ellerimi.
Kar olarak böyle bak.
Ama oraya gitmek yok.
Bak böyle.
Bak al ben sana kar vereyim.
Kan hareketlensin.
Makyaj yapıyoruz kendimize.
He, benim kar, kar makyajım benim.
Kardan mı?
Ben makyaj yapmadığım için.
Sen de öyle al.
Ama bir gün yapacağım.
Ayda bir kere. Gel ben sana yapayım küçük makyaj.
<laughs>
Sen de bana yap.
Oo.
Dilek abla mı orada? Dilek abla. Gel kız gel. Hadi biraz oraya gidelim.
Gel kız azıcık seni karla yıkayalım.
Gel kız sana kar atalım.
Nerede?
Oradan bir ses geldi de.
Hop. Cevap veriyor oradan ama duymuyorum.
Ben biliyorum.
Yusuf sesini ben
Ee,
Al al yerden kar al.
Ha orada.
Yerden kar al. Heh. Heh, at bana. At bana.
Emine teyze falan da orada anne.
bana at.
Evet.
Gel o tarafa gidelim.
Evet.
Ama kardan adam oluyor.
Evet.
Hadi gel bir orada Emine teyze de çıkmış.
Ne, hadi gel.
Hadi gidiyoruz.
Ama ben kardan adamım.
Orada oynarız.
Tam orada oynarız.
Onlar zaten kardan adam yapıyor.
Aynı şey.
Sen de onlara gel birlikte yapalım hadi gel.
Aynı şey. Aynı şey.
Hadi gidelim.
Bak bak Kaan'a bak, arabaların üstünden topluyor.
Sen de işte yardım et. Bak sen de buradan götür.
Arabaların üstünden topluyor Kaan, uyanık. Uyanık seni yaptınız mı?
O üst kata çıkıyor.
Kardan adam Kaan.
Anne ben de.
Yürüyün, rahat yürüyün.
Tamam yardım et.
Ellerinizi cebinize sokmayın. Düşerseniz düşün, bir şey olmaz. Kafanıza dikkat edin yeter.
Yardım et sen de Sare.
Heh.
Anne babam
Ne?
Tamam ben gel birlikte gidelim.
Oynaya oynaya gidin kızım. Sizi oynatmaya çıkarttık. En çok ben oynadım ama. Bugün de böyle olsun videomuz ya. Doğal olsun. Gerçi her gün doğal da. Değişik bir şey de çektiğimiz yok. Evde ne yapıyorsak onu <laughs> çekiyoruz. Baksana çocuklara kardan adam yapmak için bir sürü kar topu topluyorlar.
Hayır.
Evet, gelin bir bakalım onlara. Kimse çıkmamış. Emine Hanım camdan çıkmıyor bak. Camdan korkuyor.
Gel kız gel. Hayır oraya geçti.
Gelin kız, sizi karda ıslatalım. Gelin gelin.
Ben de diyorum bunlar kim diyorum ya.
<laughs> Kar oynuyoruz ya.
Yusuf Karı.
Gel gel seni de kaydıralım. <laughs> Ay. Baksana kardan adam topladılar, yapıyorlar. Çocuk olmak lazım ya. Ay hiç üşümezdik vallahi karda marda akşama kadar. Elimize de eldiven nerede çorap geçirirdik. Eski çorapları. Sanki yenisi var mıydı? Ayağımıza elimize.
Bizim çocukluğumuzda nerede öyle atkıymış, şapkaymış. Herkes de olmazdı. Ben de yoktu mesela. <clears throat> Çorapları geçirirdim. Bakayım. Oturan kız ki. Kardan adamın yakışıklı oluyor. Şapka koyun kafasına, havuç koyun burnuna, zeytin getirin gözlerine.
Bunun havucu var zaten.
Düştü şuraya.
Hani zeytinleriniz gözleri için?
Ya ben havucu nereye koydum? Babaannemden istiyorum.
Hayır istemiyorum. Git kanka götür.
Ay benim oğlanım, benim oğlanın mücadelesine bakın ya.
Ya hayır, yere düşmüş. Anne biz aşağıki bahçeye inelim.
Öyle mi yapalım? Durmuyor ama.
Bu yerlere şey yapıyor.
Yatıyor mu? Otursun zaten. Baksana çamur oldu arkası. Ne güzel oldu arkası vallahi. Güzel oldu, güzel oldu arkası. Çocuklar yavaş yavaş dökülmeye başladı sokağa. Bakan şok oluyor, kar yok yerde. Temizlemişler yerleri. Yerleri temizlemişler.
Araba geliyor kenara.
Dur ben, motor mu gelen? Yok, normal araba gelen. Normal araba gelen.
Dünyaya gelen işte büyüyor.
Aynen. <laughs> Aşağı bahçede oynasınlar bari.
Demin bayağı tutturmuştu gene ama.
Kim?
Kar kar.
He, döktü. E belli olmaz ara ara. Şu güzelliğe bak ya, güzelliğe bak ya şu ağaçların. A- aşağıdaki ağaçlar öyle güzel model vermiş ki. İnanılmaz.
Sen sanki botun ters giyiyorsun.
Ben merdivenden inerken bekleteyim Esra.
Ne?
Merdivenden inerken bekleteyim bunu.
Soğuk.
Sen bassa da göremiyorum.
Yardım et.
<coughs> Yok be, soğuk değil.
Hayır.
Ne yapacağız? Değil mi?
Tamam gidelim dur.
Anlamış ki.
Biraz daha yağarsa olur.
Heh. O zaman yaparız.
Ama yapalım. Kesin de çağırdım oradan.
Güzel attık kafana.
Ya ama canım acıdı.
E bana at sen de canın acıması. Hiç de canın acımadı. Çok da kıymetli canları. Çok hassas hele Sare. Acık hareketler at bana. At at. Böyle acık hareketler. Hareketli bir çocuk ol. He, bak ben hiç yanından acıyacak şekilde atmıyorum. Üstten bak.
Gözüm.
Bak hatta top bile yapmıyorum.
Yusuf topu buldu yani.
Ee, erkek çocuğu işte hemen topa yapıştı. <laughs>
Dur ben sana.
He?
Aldın mı? Babaanneye al.
Bak bak Yusuf.
Ağzını sürme, ağzını sürme.
Hey Yusuf.
Ay.
Hoşuna gidiyor. Yusuf. Ay yavrum ıslattık. Onu hemen soyarız şimdi gene girince.
Babaanne ben de oradan.
Aynen.
Hop. Hop.
Zaten çift kat var altında.
Ee, gel sen de at, sen de at.
Hadi Yusuf al.
Gel. Gel gel gel. Gel.
Ay ay korktum korktum korktum. Ay ikisi de beni kar yapıyor. İkisi de bak.
At Yusuf Eren at.
Bak Yusuf sen de. İkisi de kardan beni kar topuna tuttular.
At at.
Ay. At hadi. Ay ay ablası atıyor. Ablası atıyor, ablası atıyor. Sen de at. E, temizleyip atıyor bir de. Çok da kibar. Kar pislenmiş, temizliyoruz bir de.
Tekelim.
Eldiven takmaya gerek yok. Hatta bu bile beni sıktı. Evet.
Elim sıkmadı.
Kirlen becerebilsem şöyle fırlatacağım.
Neden?
<laughs> Öf, azıcık hava alsın. Temiz hava alsın kafam.
Orada topum düştü.
He?
Topum düşüyor.
Düştü. Azıcık topum düştü. <laughs> Azıcık kafamı da karla yıkayayım.
Anne sen Yusuf'u bir kontrol et de ben şu videoya tekrardan bakayım. O şuradan çıkmaya çalışıyor.
Çıkar. At. <laughs> At hadi. Korkmuyorum. At bakalım. <laughs> He?
Topum oldu mu? İsabet.
Biz birazdan eve gireceğiz. Bizim günlüğümüz böyle işte.
At bakalım at. At.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Bay bay yapın. Yusuf anne gidiyor.
Gel buraya gel. Gel.
Şimdi tostum olacak.
Ay maşallah kızıma.
Ben iki tane tost yiyeceğim.